Kalemi al ve imzala. Ve bir de bu sefer ellerini açmayacağım. Tamam mı? İmzala. Hadi imzala. Bak, benim artık bir tatile çıkmam lazım. Hem sen imzaladıktan sonra Tanuca'yı da serbest bırakacağım.
Tamam. İmzayı atacağım. Getirin onu.
Olaylara bak. Çok keyif aldım. Rishi'yi bu halde görmek paha biçilemez benim için. Bir de Rano Singh Bedi'yi. Beni evden apar topar kovan oydu. Senin önünde ona yalvarmıştım. Şimdi sıra sende. Benim önümde yalvaracaksın. Ben de, ben de seni kendi evinden kovacağım. Ellerimle görürsün.
Rishi, imzalama.
Neden? Bu adamlar seni de kaçırdı.
Bırak o zaman kaçırsınlar. Bu yerlerin üzerinde ailenin de hakkı var. Böylece teslim etmek herkese haksızlık olur.
Haklı haksız. Sırası mı şimdi?
Tam da sırası. Sen doğru düzgün düşünüp karar vermeyi unutmuşsun burada. Eğer baştan beni dinleyip düzgün davransaydın şimdiye kadar gitmiştik buradan.
Beni buradan götürecekmiş. Şimdi benim ağzımı açtırma.
Aç. Açsana. Dök tüm öfkeni. Hadi durma, dök.
Bırak konuşayım. Partiden sinirlenip çıkmasaydın böyle şeyler olmazdı.
Aa, sakallı amca, aa, yani sakallı bey, sen ne düşünüyorsun? Benim söylediklerim yanlış mı yoksa doğru mu? Söyle hadi.
Dur bir dakika. Bana bir şey sormayın sakın. Karı koca arasındaki kavgaya dahil olmam.
Eğer benim yerimde olsaydın ne yapardın düşün söyle.
Yeter! Düşünüyor bir de. İndir o elleri. Ver bana dosyayı. Rishi, güzelce imzala. Önce sen düzgünce imzanı at oraya, sonra da ben.
Tamam, imzalıyorum. Zaten benimle de beni kandırarak evlenmişti. Hmm. Hala benim karım o. Biz evliyiz. Tamam, imza atayım.
Rishi hayır. Rishi hayır. Rishi imzalama.
Hep böyle sefil kalacaksın. Gelmiş bir de varlıklarımı mı istiyorsun? Düzgün bir kalem getir ha. Ahlaksız.
Ah tanrım, kalem yazmıyor. Ah, bende de kalem yok. Acaba ne yapsak?
Rishi, sana düzgünce imzala demiştim. Kalem yazmıyor diye bahane etme. Kalem yazıyor.
Kalem yazmıyor, saçmalama. Yani, yani demek istediğim dene bak. Denesene. Yazmayı dene, hadi.
Kalem bitecek zamanı buldu şimdi. Jaktap kalem ver.
Efendim ama bende kalem ne arasın ki? Ha? Bende olsa olsa bıçak olur. Bıçak kalem işime yaramaz ki benim. Ha?
Monu kalem. Aşok kalem ver. Ne biçim adamlarsınız siz yahu böyle? Bir kaleminiz bile yok. Bir tek isteğim var. Kalem. Hadi. Ama saat geç oldu, her yer kapanmıştır. Hepiniz başka yere gidin bakın, illaki bir kalem alacak yer bulursunuz diye düşünüyorum artık. Hadi hızlı olun. Bugün şans benden yana değil. Ne biçim iş böyle? Ama bu işi böyle durumda bile şanslı gününde resmen. Kahretsin.
Ah.
Sen, sen bana karım dedin.
Evet, sonra değiştirdim. Yani düzelttim. Yani hala karımsın değil mi?
Hayır, demek istedim ki hoşuma gitti.
Ne? İkimiz de tutsak kaldık. Sen gelmesen daha iyi olurdu. Keşke sadece...
Böyle tutsak olmayı tercih ederim. Sensiz kalmaktansa tutsak kalırım daha iyi.
Tanuca, neden biz ikimiz seninle beraber olmayalım? Yani o ikinci evlilikle ilgili söylediklerimi unut olur mu? Ha, boş ver. Boş ver onları. Hepsini unut lütfen. Baksana, hayat hep bir şekilde bizi bir araya getiriyor. Lütfen. Biz beraber olalım. Birlikte olalım mı? Ha, lütfen. Demek alın yazımız buymuş, kaderimiz buymuş. Evet, nasıl, nasıl evlendik ne oldu bilmiyoruz. Ama bildiğim bir şey varsa o da birbirimiz için her zaman ölmeye hazır olduğumuz ikimizin de.
Ben sensiz yaşayamam. Seninle yaşamak istiyorum Tanuca. Hep seninle yaşamak. Bana bir söz ver lütfen. Artık beraber yaşamak için çaba gösterelim ikimiz de. Ha?
Haklısın. Artık beraber yaşamak için çabalayalım. Ama ya Katyani'nin söyledikleri doğru çıkarsa? O o zaman ben ben e, ben ben
Ne? Sen kendi kendine ne söylüyorsun öyle?
İnsanlar birbirine söz verir ama ne olacağı Tanrı'ya kalmıştır. Ben de kendimin ve Rishi'nin kaderini Tanrı'ya bırakıyorum. Ne olması gerekiyorsa öyle olsun.
Tanuca. Tanuca ben... Ben anlamıyorum. Sen bana ne demek istiyorsun? Yani evet mi? Hayır mı? Yani?
Sen benim dediklerimi anlayamazsın. Sen anca annenin dediklerini anlarsın. Onun biricik oğlu.
Ne? Ne? Ama bak şey şey ama...
Ne demek ne? Sana tekrar evlenmeni söyleyen oydu, kabul ettin. Sana yap deyince yaptın.
Hı hı. Evet. Kabul ettim ama sen de kabul ettin. Belki ben akılsızım. Tamam öyle olsun. Ama sen zekisin. O zaman da akıllı olduğunu söyledin. Ha? Bir dakika, bir dakika. Ben sen dediğin için kabul ettim ki zaten. Annemi mutlu etmemi istedin. Evet, yeniden evlilik yapmamı bundan istedin. Evin en iyi oğlu olmam için beni böyle ikna ettin.
Sana uçurumdan atla desem atlayacak mısın?
Evet. Yani hayır, hayır.
Hayır. O zaman niye evlenmeyi kabul ettin?
Sen, sen buraya kurtarmaya mı geldin, oyalamaya mı?
Ben... Ben üzgünüm. E, tamam.
Önemli değil, affediyorum seni.
Evet, ben de seni affettim. Söz verir misin? Bana söz ver. Eve gidince teyzemle konuşup onu ikna edeceksin. Sen konuşabilirsin, olur mu? Yani ikinci evlilik hakkında. Yani affetmesi için sen onu ikna et, olur mu? Neyse, zaten başkalarının hayatını mahvetmektense kendi hayatımızı mahvetmek daha iyi.
Onu ikna edersin. Tamam değil mi?
Hmm. Şekar iyi biri. Seviyorum onu.
Ne?
Yani demek istedim ki seni böyle bağlayıp oturtunca aklın başına geldi. Mantıklı konuşmaya başladın, kendini duyuyor musun? Aferin ona.
Sevgili Rishi Singh Bedi, size basit bir soru sordum. Basit şekilde cevap verin lütfen. Sen eve gidince teyzemi ikna edeceksin değil mi? Öyle sordum. Sen kalkmış bana diyorsun ki Şekar'ı seviyorum.
Ama hayır, hayır.
Hayır mı? Yani onu ikna etmeyecek misin?
Hayır, hayır, evet, evet, aha. Bir eve gidelim, ikna ederim.
Evet. Bu ipler, bunları nasıl çözeceğiz?
Manfred!
Ha, ne oldu canım? Ne oldu söyle.
Gel şuna bak.
Ne?
Bak, baksana.
Bu mu? Ba- bakalım.
Bu Malayka'nın çek defteri. Odaya geldiğimde ortalıktaydı. Her yere saçılmıştı. Bence Tanuca buraya gelmiş.
Ne diyorsun anlamıyorum. Açıkla.
Tanuca demek istediğim o buraya Malayka ile konuşmak için gelmiş.
Ha? Ha.
Hatırlıyor musun? Malayka'nın düğününde hani Rishi Şekar'a öfkelenmişti ya.
Ha ha.
Ve bugün Rishi aynı şeyi yine yaptı.
Ha.
Değil mi?
Ha?
Yani demek ki Tanuca Malayka'dan şüphelenmiş olmalı. Çünkü bir şekilde Şekar bu kaçırma olayına dahil olmuştur. Demek ki Tanuca bu odaya gelip Malayka'nın adresini bulmaya çalışmış. Adresi Malayka'nın çek defterinden öğrenmiştir. Onun evine Rishi'yi bulmak için gitmiş olmalı.
Aynen öyle.
Evet. Kesin böyle oldu.
Ya.
Rishi...
Bekle biraz. O şekilde olmaz. Bir şeyler düşüneyim. Aa, bir dakika. Ben bir şeyler yapacağım. Hı.
Ne yapıyorsun sen?
Sus. Sessiz ol. Bunu yaparken sessiz olmamız lazım. Tamam mı?
İyi de amacın ne senin?
Sana sus demedim mi?
Tamam. Ne yaptığını bana söyleyecek misin?
Sadece önüne bak yeter.
Önüne mi? Önüme mi?
Önüne bak. Önüne bak.
E, önüme... Ne yapıyorsun sen? Niçin sessiz olmamı istedin anlayamıyorum. Sen arkamda böyle beni dürterken nasıl sessiz olurum? Ha, ay, ay Rishi yapma! Gıdıklanıyorum. Oyun oynamanın vakti değil Rishi.
Hı. Sus! Oyun oynayan yok. Sandalyem kaydı. Ağzımla ipleri açmaya çalışıyordum. O yüzden susar mısın şimdi?
Aa, tamam.
Beni bırak da çözeyim şunları.
Tamam.
Sessiz olsana.
Sen bunu halledene kadar zaten adamlar çıkıp gelir.
Sessiz olsana. Bırak da işimi yapayım. Bölüp durma beni.
Tamam. Çabuk ol ama. Hadi.
Merhaba. Sonra rahatlasan çözsene beni.
Aa, aa, çok özür dilerim.
Gelecekler şimdi. Sen...
Hemen çözüyorum.
Hadi. Hızlı, hızlı. Evet bir de bu. Hadi.
Sen bırak, karıştırma. Ben çözerim. Tamam. Hadi gidelim. Hadi, duydun mu?
Şekar Efendi bana sizi kontrol görevini verdi.
Hadi.
Bakalım ne haldesiniz. Keşke kalem için gönderseydi. Ne? Nereye gitti bunlar?
Ne?
Ne diye bakıyorsun öyle?
Adama vurunca öldü mü diye merak ettim.
Hayır, ölmedi. Ama burada kalırsak biz öleceğiz. Hadi Rişi.
Aa, haklısın, unutmuşum. Hadi çıkalım buradan. Yürü.
Çabuk hadi.
<laughs> Yeni bir adam kaçırma işi başlatayım diyorum. Her gün bir başka zengin adamı kaçıracağız ardı ardına. Düşünsene bir ayda nasıl bir işe döner böyle.
Efendim, eğer siz böyle bir iş başlatacaksanız beni sakın unutmayın. Ha? Ben sizin çok işinize yararım.
Ha ha seni sağ kolum yapacağım, endişelenme. Bak Caktap'a, kendisi bir kutu dolusu kalem getirmiş. Biri yazmasa öbürü mutlaka yazar artık. Ama bugünlük işimiz bitmedi daha, tamam mı?
Tamam.
Bugün o imzayı mutlaka alacağım, hadi.
Şeker efendim bakın ikisi de kaçıyor.
Yakalayın onları!
Durun kaçmayın.
Yakalayın!
Durun.
Kaçırmayın sakın! Hadi!
Durun kaçmayın.
Hadi. Bekle. Çıkış ne tarafta? Ben öyle direkt kaçtım. Sen nereden girmiştin?
Ben kepenkli kapıdan girmiştim.
Ben ben ne? Kepenkli kapı, tamam.
Bak o tarafa.
Yürü.
Rishi. Ne düşünüyorsun? Bana da söyle.
Bir dakika.
Rishi şimdi gelecekler. Ne yapıyorsun?
Bekle.
Hadi gidelim. Rishi.
Çok eğlenceli olacak.
Rishi.
Gel bak buraya. Nasıl da kayacaklar. Hop. <laughs>
Rishi ne kaymasından bahsediyorsun? İşe yaramayacak. Gelip bizi yakalayacaklar. Hadi.
Bekle de gör. Çok eğleneceğiz.
Rishi gidelim buradan hadi.
Bunu görmen gerek. Bir gelsinler, hepsi kayıp düşecek. Bekle bir.
Rishi hadi lütfen.
Hadi gel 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 gel.
Hadi.
Şunlara baksana. Şeker gelsene. Hadi gel yakala beni, tam önündeyim bak burada.
Bırak bu lafları.
Aa canım dur bekle, tut elimi, al al al. Ne oldu, sinirlenme, bir şey yok. Ah, hemen şuradan gidelim istersen hadi. Tanuca gidelim.
Rishi! Bekle!
Aa, bu kapı kapanmış.
Ne demek kapanmış?
Ben geldiğimde açıktı demek.
Hadi.
Hızlı ol.
Hadi. Çekil. Tamamdır, gidelim.
Yakalayın! Ah! Ah! Ne bakıp duruyorsunuz yüzüme? Açsanıza şunu.
Efendim kepenk dışarıdan kilitlenmişti.
Kırın kapıyı o zaman.
Gel.
Bak burada araba var.
Hah.
Kapısı da açık kalmış. Alabiliriz.
Harika, senin hafızan kuvvetli, numarayı hatırla, yarın polis karakolunda lazım olacak.
O işi yarına bırak. Şimdi kaçmamız lazım. Hala araba kullanabiliyor musun?
Tabii ki kullanabilirim, yürü hadi.
Hadi.
Gidelim.
Ama burada anahtar yok.
Anahtar mı yok? Etrafına bak, buradadır.
Ha, aa, anahtar nerede? Hadi çık ortaya.
Ne yapacağız?
Buldum. Bir dakika. <laughs>
Bazen düşünüyorum da iş adamıyla değil de kanunsuz biriyle evlenmişim.
Ha? Bana kanunsuz mu dedin?
Evet.
Yakalayın şunları! Koşun peşlerinden!
Aa, hadi sür, hadi lütfen kaçalım buradan, hadi ne olur.
Kaçıyorlar!
Ne kaçıştı ama? Eğer iş adamı gibi davranıyor olsaydım hala orada tutsak olurduk. Kafamı farklı şekilde kullandığım için bana teşekkür etmelisin aslında, kalkmış bana kanunsuz diyorsun. Hı.
Beni sen mi kurtardın? Vay canına. Böbürlenmeyi bırak Rishi Singh Baby.
Hı.
Benim canımı sen kurtarmadın. Ben senin canın...
Sen benim canımsın. Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.